Bugün de artık yavaş yavaş öyle Datça, Akyaka, Gökova, Çin'e, Aydın, İzmir üzerinden Bursa'ya dönüş yolculuğunun başındayız. Çok ilginç tatil kitapları bitti. Tatil de yani farklı bir boyuta evrildi. Timur döneminde Kadis'ten Semerkant'a seyahat, özel papalık emriyle Timur'un sarayına elçi olarak gönderilen González de Clavijo, İspanyol asilzadesi ta gidiyor o İspanya'nın güneyindeki o Kadis şehrinden, Cebeli Tarık'tan Rodos'a, oradan İstanbul'a, oradan Trabzon'a, oradan Erzincan, Hoy, Nişabur derken Semerkant'a kadar ulaşıyor. Tabi seneler böyle 15. yüzyıl, 1402, 1403 Ankara Savaşı yılları. Biliyorsunuz Anadolu'da olsun, Orta Asya'da olsun 15. yüzyıl muazzam bir dönemi temsil ediyor. Yıldırım Beyazıt Timur'a yenilince daha sonra Timur'un üzerinde tabii birçok bağlantı, birçok farklı siyasal düşünce var. O yüzden papalık emriyle bu İspanyol Kastalya olması lazım. Kralının ekibiyle Clavijo Semerkant'a kadar Timur'la görüşmeye gidiyor. Hediyeler falan. Ve bu kitabı okurken insan böyle bir acayip bir tarihsel yolculuk yapıyor. Yani 15. yüzyıl Ankara Savaşı sonrası 1402 yılında düşünün yani Ankara'ya Timur gelmiş, siz savaşı böyle izleyen bir ekipsiniz. Daha sonra işte buna karşılık özel bir istisnai durumunuz oluyor. Sonra Timur'un sarayına kadar gidiyorsunuz ve bu Kadis'ten Semerkant olan yolculuk 15 ay sürüyor. Yani git gel 3 sene yoldasın. Yani acayip bir durum. Ki burada Rodos'tan İstanbul'a, İstanbul'dan Trabzon'a, Trabzon'dan Nişabur'a falan bu giderken o dönemin tarihsel olaylarını, halk yapısını, Venedikliler, Cenevizliler, işte Türkler, Türklerin orada yabancı ilişkileri falan muazzam bir farklı bir sondaj yapma imkanı taşıyorsunuz. O yüzden Ruy González de Clavijo'nun Kadis'ten Semerkant'a Seyahat adlı kitabı bence muazzam bir eser, tarihi bir eser ve ufuk açıcı bir boyutu var. Yine Semerkant demişken arkadaşlar bol bol gittiğimiz Özbekistan'ın da Türk dilinin bir farklı lehçesi, farklı boyutu olan Özbekçesi hakkında bir kitap okuduk. Songi Gap Fotima Sultan Bilen Kutluk Nigor Honumga. Böyle mesela bir Özbek Türkçesi kitabı Rıdvan Öztürk yayınlamış. Gerçekten de yani Özbekçenin Türkçe'ye, yani Türkiye Türkçesine oldukça yakın boyutta olduğunu, İşte Boşlagan Edi, Azerbaycan edipleri Celil mesela. Başlamıştı Azerbaycan yazarları Celil diyor. Yani gramer olarak da genel olarak da kelime yapısı olarak da çok yakın bir olduğunu daha yakından öğrendik ki Özbekistan'a gittiğimizde artık daha bol bol pratik yapma durumumuz olur. Yine gelecek umudu olan özgürlük ve göç bağlamında Uluslararası Hukukta Düzensiz Göçle Mücadelede İşbirliği adlı böyle bir yüksek lisans tezinden bozma bir kitap okuduk. Tabii Türkiye'de yüksek lisans doktora tezlerinin %80'i tekrardır. Mesela burada arkadaşımız 200 sayfa falan yazmış ama 130'a gelene kadar komple yabancı hukukun genel kavramlarını anlatıyor. Son 70 sayfası düzensiz göçle işbirliğini anlatıyor. O da hani belli bir teorik boyutta. Hakikatte hani geri kabul anlaşmalarının politik durumu, işte Türkiye'deki mesela Afgan, işte Afrikalı, Suriyeli, Iraklı göçmenlerin, düzensiz göç unsurlarının nasıl arka planda hani kaçakçılık faaliyetlerine konu oldukları gibi konularda çok ciddi bir somut uygulamadan malzemeler göremiyorsunuz. Yani yüksek lisans doktora tezlerinin dezavantajlarından biri bu, kısıtlılıklarından biri bu. Türkiye'de yüksek lisans doktora tezleri daha çok teorik bilgi üzerine toplaşıyor. Uygulamada mesela bir yabancı hukuku, uygulamada bir düzensiz göçle işbirliği ne yazık ki çok net bir şekilde görülecek bir durum değil akademik yayınlarda. Yine son olarak arkadaşlar Soner Yalçın'ın Tağut ismindeki kitabını okuduk. Burada tabii bolca bir malzeme var. Yani özellikle İslami tağutlarla alakalı. Lakin yani belli bir cepheden yazılmış. Yani burada mesela Kemalist tağutları veyahut da komünist tağutları veyahut da işte Sovyetler Birliği'nin tağutlarını falan göremiyorsunuz. Sadece işte belli bir dinsel düşünüş üzerinden bakılmış. Çok kısıtlı ve kısır bir kitap. Yani dipnotlar yok zaten, akademik bir özelliği yok. Gazeteci olarak açık kaynaklardan topladığını farklı bir Marksist, Kemalist, Marksist farklı bir boyutla, kafayla yorumlamaya çalışmış. Ben kitabı okurken çok sıkıldım yani bu kadar dedim gereksiz bilgiyi saçma sapan bir düşünce dünyasıyla, bir dünya görüşüyle böyle yansıtmaya gerek var mı? Yok. Yani madem tağut diye Kur'an'ı bir tabir kullanıyorsun değil mi? Taga, azmak, azıtanlar, şeytani varlıklar vesaire neyse belli bir politik anlamı da var, teopolitik anlamı da var. Böyle bir kitap yazıyorsun ama Kemalist ve komünist tağutları es geçiyorsun yani. Burada bir demek ki ikiyüzlülük var, bir seküler <laughs> münafıklık var. Gazetecilik etiği açsanız doğru değil. O yüzden Soner Yalçın'ın da böyle hap niyetini okuduk. Hepinize arkadaşlar Datça'dan, Perili Koy'dan aşkla, tatil kitaplarıyla selamlıyoruz. Çek kardeşim şöyle ayak adasını, böyle yelkenlere. Bak güzel bir manzara var.
Çek böyle istediğin yerde de istediğin zaman kapat. Böylesi güzel bir köşeden, böylesi güzel bir doğadan arkadaşlar hepinizi selamlıyoruz. Lakin Soner Yalçın gibi yapmayın. Yani bir de Kutsal Aldanış'ın Soy Ağacı Tağut diye bir kitap başlığı yapmış. Yani İmam Buhari'ye vurduğu eleştiri akıl mantık ötesi bir şey. Yani bu kadar güzel bir güneş, bulut, deniz var ama sözde gazetecilik, sözde basın özgürlüğü altında her türlü sıçmığı, her türlü ruh hastalığını ne yazık ki Türkiye'de saçabiliyorlar.
Makarna biz de gideceğiz yani. Makarnalar
O yüzden parantezi kaparsak hepinizi aşkla, ahlakla, doğayla, güneşle selamlıyorum.
Şimdi ya.
Hepiniz hakikatle ve ahlakla kalın. Selamlar.